Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika pastane usulü elmalı kurabiye nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Oldukça basit ve pratik bu tarifi gerçekten muhakkak sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Harika iç malzeme dolgusuyla, hamurunun çıtırtılığıyla harika bir tarif oldu. Muhakkak sizler de deneyin derim. Malzemeler kısmı bu videonun altında net yazılı olacaktır. Dilerseniz tabii ki oraya da göz atabilirsiniz. Öncelikle iç harcımızı yapacağız. Elmalarımızı küp küp olacak şekilde, çok iri olmayacak şekilde doğruyoruz ve tenceremize ya da tavamıza alıyoruz. Kesinlikle rendeleme işlemi ya da püre haline getirecek bir işlem yapmıyoruz. Direkt küp küp doğradığımızı tenceremize aldık. Üzerine şeker ve suyumu ilave ediyorum. Ocağıma alıyorum. Normal orta ateşte bir iki tur karıştırarak karamelize olana kadar ve suyunu çekene kadar pişireceğim. Hamur malzemem için ise unumu bir kabıma aldım. Sırasıyla yumurtamı, pudra şekerimi, sıvı yağımı, yoğurdumu, tereyağı, kabartma tozu ve tarçınımı da ilave ediyorum. Ele yapışmayan bir hamur elde ediyorum. Çok sert olmayacak hamurumuz, çok yumuşak da olmayacak. Kulak memesi kıvamında dediğimiz bir kıvamda olacaktır. Ben birazcık ekleme yaptım. Net ölçü olarak dediğim gibi bu videonun altında net yazılı olacaktır. O tarife uygun davranırsanız sizler de harika bir hamur elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurlarım kıvam ve dokusu bu şekilde. Şimdi farklı bir şekilde beze alıp yapacağız. Burada izlerseniz daha iyi anlarsınız. Bezemi yuvarlak alıyorum ama sadece uç kısmını ezerek külah şekline getiriyorum. Bütün hamurum bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Sonra tek tek merdane ile sadece üst kısmı olacak şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde açıyoruz bütün bezelerimizi.
Hepsini açtım. Harcım tamamen suyunu çekti ve karamelize bir rengini aldı. İçerisine iri kıyım cevizimi ve tarçınımı ilave ettim. Tekrar bir iki tur karıştırıyorum ve tamamen soğumaya bırakıyorum. Bu şekilde sıcak sıcak da koyabilirsiniz. Ben sıcak sıcak koydum. Herhangi bir sorun da olmadı. Dediğim gibi herhangi bir blenderdan geçirme işlemi yapmıyorum. Direkt bu şekilde açtığım bezelerimin içerisine bir yemek kaşığı olacak şekilde dolu dolu koyuyorum. Gerçekten o ağzımıza elmanın bütünlüğü ve cevizin iriliği harika bir tat bırakıyor. Muhakkak bu şekilde yaparsanız daha iyi sonuç alırsınız diye düşünüyorum. Daha sonra üst geniş kısmından rulo şekline vererek yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kurabiyelerim tamamen soğuduktan sonra bir süzgeç yardımıyla pudra şekeri serperek servise hazır hale getiriyoruz. Çayınızın, kahvenizin yanında rahatlıkla ve güzelce tüketebileceğiniz harika bir lezzet. Muhakkak sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Benim elmalı kurabiye tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.